Yok, gayet güzel.
<laughs>
Ben de sana nasıl geldiğini soracağım.
Evet, merhabalar. <laughs> Herkese merhabalar. Gene biz buradayız. Çok güzel geri dönüşler oluyor. Çok mutluyuz. YouTube'da da binlerce video çekmemiz için neler mümkün. Burada Frankfurt'tan Sayın Felia. Burada ve <laughs> ya ben niye böyle yapıyorum? Ve Adana'dan, Los Adanas'tan Funda. <laughs>
Bu nasıl bir şey?
Ve The Made in England'dan Maviş Güner. <laughs>
Hello, hello.
Ve Alanya Tatil Köyü'nden Fadime <laughs> Sıba. Ne oluyor bana bugün? <laughs> Delirdim.
Altın halkanın etkisi bunlar.
Evet, yani.
Evet.
<laughs> Evet, altın halkayı konuşacağız bugün. Bana soruları olacakmış sevgili arkadaşlarımın. Bakalım bana ne soracaklar. Bekliyorum.
Evet, sistem kurucusu olarak bu tarihte dünyaya bunu tekrardan hatırlattığın ve yaymaya başladığın için önce teşekkür ederek başlayalım bence. Altın halka nedir Fadimeciğim? Nasıl başladı? Nasıl fark ettin?
Evet, çok güzel başladı. Sevgili Mavili Alanya'ya ikinci kez seminer vermeye gelmişti ve Stüdyo Tempera'da kanallık yapıyordu. Kanallık esnasında ona benim için söyleyeceği bir şey var mı diye Galaktik Federasyon'a sordum. Ve onlar da senin bir sistemin var demişler ama bunu söylememişler. Mavili'ye göstermişler. Gösterdikleri de şuymuş: dünyanın etrafından bir halka geçirip dünyayı şifalandırıyordum Fadimeciğim dedi. Gözlerini açtığında gözünden de bir damla yaş akıyordu. Ben böyle bir tuhaf oldu. Nasıl yani falan dedim. Bir soru daha sorabilir miyim dedim. Sordum. Peki dünyada benden başka bunu yapan var mı dedim. Onlar da dünyada şu an sadece sen varsın ama evrende başka yapanlar var dediler. Ben orada acayip heyecanlandım. Böyle şaşırdım. Nasıl yani? Ben kim? <laughs> Böyle bir şey kim falan. Hemen değersizlik duygusu çıktı ön plana tabii ki bilinçaltımızda kayıtlı bazı duygular. Değersizlik ve 8 ay boyunca tabii ben bunu hazmedene kadar ne çektim? 45 dakikalık bir uyumlama gerçekleşti. Ve boynum kırılıyor gibi falan böyle canım acıyarak falan bayağı zor bir uyumlama geçirdim. Ama ardından arkadaşlarıma şifa yaptığımda vücuttaki kemik ağrılarının, kas ağrılarının falan anında geçtiğini gördük. Şaşırdık bayağı bir. Ama çok da keyifliydi.
Ardından arkadaşım Şerife'ye rüyasında Fadime'ye yarın söyle kitabı yazdırılacak denmiş. Ben de şaşırdım. Yok canım, nerede yazdırılacak? Kaç gündür hiçbir şey söyleyen mi vardı bana falan dedim. Umursamadım. <laughs> Akşamüstü eve geldim. Patır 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 bilgi akmaya başladı. Eline kağıt kalem al diye bir his geldi. Hemen kağıt kalem aldım. 5 sayfa takır takır bana yazdırdılar kitabın bir bölümünü. Yani halka kitabını. İlk geldiğinde adının halka olduğunu söylemişti Mavili. Sonra 3-4 ay önce ya da daha fazla bir süre önce Mehtap'la bir gün birlikte bir seans yapıyorduk. Mehtap'la ne zaman birbirimize seans yapsak, bir şey yapsak direkt bilgiler akar. Mehtap'a kanallık gelir. Ben ya ses kaydı ya elimle yazmaktan ellerim ağrır. Sonra onu yayınlarız birlikte çok güzel bir şekilde. Mehtap o kanallıkta pat diye nereden gelmişti? Metatron'dan mı demiştin Mehtap?
Metatron'dan.
Evet.
Metatron'dan. Yani halkayı altın olarak kullanman gerektiği söylendi.
Metatron'dan. Hı hı. Ay çok ilginç. O bilgi geldi. Sonra Mehtap bunu böyle kullan dedi. Böylece etkisi daha da artacakmış dedi. Altın olması gerekiyor dedi. O bilgiler aktı. Kitap yazdırıldı. Sonra 8-10 ay sonra, yani ben uyumlama aldıktan 8-10 ay sonra Viyana'dan bir takipçim beni bir senedir takip ediyormuş. Pat diye geldi, dedi ki ben altın halkanın dedi eğitimini alacağım senden dedi. Ben dedim eğitim falan vermiyorum ben, git dedim. <laughs> Başka eğitim vereyim sana dedim. <laughs> Daha altın halkayı dedim eğitime çevirme. Hayır dedi, bana öğreteceksin, ilk öğrencim ben olacağım dedi. Allah Allah dedim, bu kadın <laughs> ne yapmaya çalışıyor? Sonra Ayşe Hoca'ya sordum. Ayşe Hocam bu kim dedim, ne yapıyor falan. Ayşe Hocam sormuş Sarkaca. Fadimeciğim diyor, senin diyor eskiden Göbekli Tepe'de onunla aşk yaşadığın vardı. Yani aşk yaşamışım Serpil'le. O zamanki adını unuttum. Değişik bir ismi var tabii. 12 bin yıl önceki ismi var. O zaman ben dişi, o erkekmiş. Ama şu anki hayatında Serpil dişi tabii bayağı. O zamanlarda biz aşk yaşamışız. Serpil ondan dolayı beni tekrar gördüğü için bana çekilmiş ve altın halkayı ve gökkuşağını da çok istiyordu. Gökkuşağı enerjisini de aldı, altın halkayı da aldı benden. İlk öğrencim Serpil'dir. Serpil şu anda Viyana'da yaşıyor. Belki bu videoları izleyecek de sevgiler gönderiyorum sevgili Serpil'e. Çok ilginç bir deneyimdi benim için. O günden beri de 15'e yakın kişiye eğitimini verdim. Hala da şu günlerde de arttı eğitim almak isteyenler.
Altın halka şifa sistemi çok güçlü bir sistem olduğu için kanserde dahi çalışmalar yaptım. Çok güzel sonuçlar alıyorum. Çok fazla dillendirmedim açıkçası. Biraz izliyorum hani ne çıkacak diye. Çok dillendirmiyorum. Hani her yere anlatmıyorum. Bak şunu yaptım, bunu yaptım demiyorum. Çünkü sanki biraz daha böyle zaman geçmesi gerekiyor gibi. Hani belki de biraz olgunlaşması gerekiyor. Benim için ya da belki de gerekmiyor. Zaman diye bir şey yok zaten. Ama benim algımda belki öyle olmuştur. Yani öyle. Başka sorunuz var mı?
Bu arada ben de geçen sene Ağustos ayında uyumlanmıştım. Senden aldım bu eğitimi.
Evet, işte Maviş bana Inner Speak öğretti.
O, evet.
Ben de ona altın halkayı.
Evet. O günden beri çok kolay, uygulaması çok kolay. Zaten ben pratik şeyleri hayatıma çağırıyorum ve oluyor gerçekten. Öyle eğitimler geliyor. Senin bu şifa sistemi de gerçekten çok pratik geliyor bana. Her aklıma geldiğinde hemen o halkalarımı çalıştırıyorum. Çok da güzel oluyor. Çok hafif, çok tatlı, güzel bir enerjisi var. Dilediğim zaman kullanabiliyorum.
Ay çok sevindim ya. Kullanıldığını duyunca o kadar mutlu oluyorum ki. Bir de hayvanlarda ve çocuklarda çok hızlı etki ediyor. 5 dakika sürüyor. Bir tane öğrencim Hatay'da İnci var. Onun yeğenin ateşini kimse düşüremiyor. Doktor dahi 3 gün yoğun bakımda kalıyormuş yeğeni. 4 yaşında sanırım. Kucağıma aldım Fadime diyor. Halkayı çalıştırdım. Sadece 5 dakika sonra çocuğun o titremesi geçti diyor. Dişleri birbirine vuruyordu diyor. 5 dakikada geçti diyor. Aynı şekilde hayvanlara ben uyguladım. Yatan hayvan cin gibi olup geziyor ortada 5 dakika sonra. 5 dakika <laughs> vermem yetiyor. Önce bir titriyor hayvan, kendine geliyor. Titretiyor mu ne yapıyorsa artık. <laughs> İkidir aynı hayvan hasta. Gidiyorum evlerine, ben yapıyorum, canlanıp kalkıp gidiyor. Hayvan ölecek diye yaptım ilk seferinde. Sahibi şaşırdı. Allah Allah ölecekti bu <laughs> dedi canlandı. Bir lokma bir şey zaten, şu kadarcık minnoş bir şey köpek. Öyle çok güzel şeyler.
Peki Fadimeciğim, halka şifa sisteminin altın halka, diğer sistemlerden farkı ne diye soracak olsam ne söylersin?
Evet bakın o çok önemli. Şimdi genelde insanlara diyorlar ki şu enerjiye uyumlandın, 3-4 ay başka enerji alma ya da başka enerjiyle sakın karıştırma diyorlar. Ama altın halkada bana gelen kanallıkta her enerji sistemine uyumlu olduğu söylendi. Hangi enerjiyi çalışırsanız çalışın üzerine ekleyip atıyorum Access Bar seansı yapıyorsunuz o anda. Bunu da altın halkayı da çalıştırıp bütün aura bedenini, iç organlarını, hücrelerine kadar şifalandırıp, temizleyip, arındırıp bedeninden 24 saat çıksın diye ben komut verebiliyorum. Yani bu şekilde de çalıştırıyorum altın halkayı. Bir de bu enerjinin bir özelliği var. Mavilim de söylüyor, Ayşe Hoca da söylüyor bunları bize.
Bu 8 saatte 10 saatte aldığımız daha önceki günübirlik eğitimler gibi değil. Bu eğitimler 1,5-2 saatte hemen uyumlanıp eğitim anlatılıp bitiyor. Zaten enerji uyumlaması bazen 5-10 dakika, 15 dakika sürüyor. Çok hızlı. Çünkü hem çok, çok güçlü ve hızlı bir enerji sistemi bunlar. Yeni enerjiler. Ben bunları şeye benzetiyorum. Yeni sürüm bilgisayarların en yeni sürümleri oluyor ya. Hızlı oluyor. Daha güzel programlar daha hızlı oluyor. Onun gibi düşünün diyorum. Diğerleri de hizmet etmiyor değildi. Tabii ki ediyor. Hala ediyor. Ama bunlar yeni devrin yeni enerjileri. Altın çağa girdik. Altın çağın altın enerjileri. Hepsi öyle. Mehtap'ınki de öyle. Funda'nın da öyle olacak. Maviş'in de öyle. Yani hepimizin şu anki bütün bu ruhların, burada şu an bedenlenmiş ruhların faydalanacağı şekilde titreşimi yükseltici, hızlandırıcı enerjiler. Eski enerjiler değil. Yani eski enerjiler daha yavaş, daha naif enerjilerdi. Şimdikiler güçlü, hızlı, daha titreşimi yükseltici enerjiler.
Daha kolay bir şekilde, kolaylıkla hızlı bir şekilde.
Evet, evet, evet.
Mehtap'ın sistemi de çok güzel. Kristal enerji. Ondan da daha başka bir videoda bahsedeceğiz.
Bahsedelim.
Sana bir şey daha soracaktım. Şimdi o seansları sen birebir mi yapıyorsun yoksa diyelim ki sen şu an Alanya'dasın ama Adana'dan veya Amerika'dan veya herhangi başka yerden sana arayan kişi bunu uzaktan da çalışmayı yapabiliyor musun?
Ben genelde altın halkayı
Yoksa birebir seans almaları lazım.
Yok yok. Zaten enerji zaman mekan tanımıyor biliyorsunuz. Öyle bir durum olmadığı için uzaktan hatta daha da etkili sanki oluyor gibi geliyor bana, bilmiyorum. Çünkü çok hızlı derecede, yani nasıl diyeyim, mesela ben genelde kansere çalıştım altın halkayla uzaktan. Bir kanser vakası 8 yaşında çocuktu. 3 hafta çalıştım. 3 hafta sonra çocuk 6 tane gece ağrı kesici şurup içiyordu. Gece bir tane ağrı kesici şuruba düştü gecede. Vücudundaki mikrop değeri nasıl diyeyim, %70'e yakın mikrop değeri düştü 3 hafta içerisinde. Ve annesi çok iyi oldu diye seansları bıraktırdı yani. Ardından yazıştık. Çocuğum oldukça iyi, çok şükür. Eskisinden çok çok daha iyi dedi. Bir de bir tane şifacı arkadaşımın annesine çalıştım. Kanserdi. İsmini vermeyeyim şimdi buradan. Geçen hafta çalıştım. Onlar da baktırmışlar. Büyüklüğü 1 lira kadarken oradaki kistin 50 kuruştan daha küçük olduğunu, hatta daha da ufalıp yok olmaya başladığını görmüşler.
Yani kanserde nedense denk geldi son zamanlarda. Kanserde güzel sonuçlar alıyoruz. Ama tabii bu sadece hani yaptım oldu diye değil de birazcık da karşıdaki kişinin tekamülünde iyileşmeyi seçmesiyle de alakalı. Hani herkes şifalanacak diye bir şey yok. Belki şifalanmayı seçmiyor. Ya da bununla ilgili bir dersi var. Bunu öğrenmeye geldi, seçti belki. Ailesinin de bir dersi olabilir. Belli olmuyor yani ama kanser vakalarında güzel sonuçlar aldım ben. Kemik ağrıları, kas ağrılarında çok güzel sonuçlar aldım. Ateş düşürme dediğim gibi. Bir de altın halkayla çok ilginç bir şey aldık. Onun da isim vermeden söyleyeceğim. Bir öğrencim 4 yıldır sevgilisi vardı. Sevgilisi bir türlü evlenme teklif etmiyormuş. Ne yapabilirim Fadime dedi. İlişkileri güçlendirmeyle ilgili altın halka ile ilgili bir şey var. Onu yap dedim. İlişkileri güçlendireyim derken 6 gün sonra Yıldırım nikahıyla evlendiler. <laughs> 6 gün yani inanamadık. Hala şu an evli ve hala şaşkın. Benden ikinci modülünü de aldı. Altın Halka birinci ve modül ve ikinci modül şeklinde. O iki modülde aldı. Eğitmeni de oldu. Birinin eğitmeni oldu. Öyle çok güzel. Bir de dikkat ediyorum altın halkayı verdikçe enerji güçleniyor. Yani ne kadar çok kişiye ben onu verirsem, o enerji uyumlarsam enerji daha da güçleniyor. Katlanıyor yani. Daha çok kişiye ulaşması için neler mümkün? Dünyanın her yerinden herkes bu enerji sistemine ulaşabilir. Sadece online olarak böyle görüntülü olarak da verebiliyorum. Çok da keyifli geçiyor. Bir de ikinci modül alanlara sarkaç kullanımını da öğretiyorum. Hem sarkaç kullanmayı öğreniyorlar, hem çakra açma, işte enerji alanı dengeleme, işte büyü varsa negatif enerji falan onları temizlemeyi de öğreniyorlar ikinci modülde. Onun için yani hepsi bir arada bir şey oluyor. Çok da keyifli oluyor. Bunlar bana nasıl geldi bilmiyorum ama bunlar <laughs> yani gerçekten Mavilimin mi bana böyle bir hediyesi, evrenin mi bir hediyesi? Çok güzel şeyler ve bu arkadaşlarım şu an ekranda gördüğünüz bu güzel ekrana bakan, böyle tatlı tatlı bakan bu ruhlar da, bu güzellikler de bana çok şey kattı. Sizlere de çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım bu arada. <laughs>
Canımsın, teşekkürler.
Mehtap
Siparişi sen verdin sanırım. Yani böyle bir siparişi verdim ve kargoyla, postayla bir şekilde <laughs> geldi.
Ay, çok güzel. Çok heyecanlandım. Bilmiyorum bu şimdi şu videoyu çekerken heyecanım ve izleyenler de herhalde anlayacaklardır. Acayip heyecanlandım yani. Kendi sistemimi anlatmak da ayrı bir tatmış.
Çok güzel bir şeymiş. Çünkü yaşayan kendim olduğum için genelde hep başka sistemleri anlattık. Access Bars'tı, şuydu, buydu. Hep başkalarına gelen sistemler. Bizim kendi kanalımıza, kendi bilgimize akan bilgiyi aktarmak bambaşkaymış. Bunun da tadına vardım. Ya Yaradan'a da çok teşekkür ediyorum bu duyguları bana yaşattığı için. Çok güzel.
Biz de sana teşekkür ediyoruz böyle bir şeye vesile olmayı seçtiğin için.
Yani bunu ben hatırlamıyorum ama ruh boyutundayken bu seçimi yapmışım Mavişim.
Evet.
İyi ki de yapmışım. İyi ki de buradayım. İyi ki de bu yoldayım. Bu yolun yolcusuyum hep birlikte. Daha bakalım neler yaşayacağız. Ya bir yıl, 2 yıl sonra bakalım neler yapıyor olacağız hep birlikte. Neler açılacak, neler.
İyi ki de cesaret ettin. İyi ki de.
Evet.
<laughs> Değil mi? Bunu cesaretle paylaşmayı seçtim.
Evet ya, bunu alıp kabul etmeseydim dedi Mavilim.
Evet.
Başka biri alacaktı bu sistemi dedi. Bu ona açılacak.
8 ay. 8 ay ertelemişsin.
Çok, çok erteledim, korktum. Ya bana nasıl böyle bir şey oldu? Ben kimim ki? Hep değersizlik duygusuyla <laughs> yaşamışım bugüne kadar. Nasıl olur canım, ben kimim ki? Hani bana böyle bir şey
Ben uyduruyorum falan sanıyorsun değil mi? Ben uyduruyorum falan ya. Ne alakası var?
Evet, evet.
Bu sistem olamaz.
Aynen. Yani öyle bir şey var ki bize yüklenmiş küçüklüğümüzden beri. Sen yapamazsın, işte sana mı gelecek canım, hani sana mı denk gelecek falan gibi bir şey. Maalesef onlarla büyütüldüğümüz için herhalde ne kadar eğitmeni de olsam, bir sürü eğitim de veriyorsam o geliyor sana bir yerden yapışıyor, bir yapışmaya çalışıyor en azından. Sen o duyguya tutunursan tamam, bittin zaten. Bir şekilde elimine oldu o. Yani dışarıdan destekler oldu tabii, bak mesela Serpil gibi. Tabii yanından gelip beni iteklemeseydi belki kendime güvenim artmayacaktı. Serpil de bir görevli. Hani o geldi tekrar 12.000 yıl önce gelmiş, bir daha tekrar geldi 2019'da yazında, 2019 Temmuz ayında geldi. Fadime bunu bana öğreteceksin dedi. Yani resmen parmağını bana salladı. Yani bunu bana öğreteceksin. Bu çok ilginç bir şey. Bunu sen nasıl yaptırabilirsin ki herhangi dünyanın herhangi bir yerinde? Seni tanımayan biri, sen de onu tanımamışsın. Hiçbir iletişimin yok. Ben seni bir yıldır takip ediyorum. Ben bu altın halkayı istiyorum. Bu ne demek <laughs> yani? Bu nasıl bir şeydir? Ya onun için çok güzel hediyeler bunlar, çok güzel. Umarız bunu izleyenler de kendi hayatlarından bir şeyler buluyorlardır. Mutlaka katkı oluyoruz. Çok güzel geri dönüşler var. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrar. Bu videoyu da burada bitiriyoruz. Sevgili Mavişim, Fundam, Mehtap'ım, Feliyam, çok teşekkür ederim tekrar.
Ben de çok teşekkür ederim.
Biz de sana çok teşekkür ederiz.
Seni seviyorum.
Biz sana teşekkür ediyoruz.
Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.